Yemin ederim ben az öncekiden artı 18 yerim.
With your leave, we're gonna head back to Earthrealm. Put the amulet back where it belongs. What the hell are you doing?
Az öncekini atsaymışım. Yusuf artı 18 atarım. Çocuk hesabım kapanır. Annem arıyor. Mortal Kombat oynuyorum. Çek. Devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mortal Kombat XL. Çok iyi yalnız. Bunları geçemiyoruz ya. Geçmeyi bilmiyorum ben. Bunlar şu an bizi zindana götürüyor herhalde. Baksana az önce bizi. Lan biz bunu öldürmedik miydik? Ben öldürdük. Neyse boş. Uf.
Korkuyorum.
Şunlara bak.
Aa, korkuyorum. Ya o zaman korkma ya.
Korkma oğlum ya. Ne korkusu? Oyun artı 18 ben oynuyorum. 18'e üstü hiç mi oynuyor? Korkmuyorum ya. Güzel. Yalnız arkadaşlar, öbür bölümün gelmesini istiyorsanız kanala 3 abone atın. Çünkü hiç abone atmıyorsunuz. 3 abone gelirse devamını da çekeceğim. Yemin ederim. Üşenmem, çekerim. Oo. Şu an bunlarda iki tane o enerji şeyinden var. Birini bizim elemanlardan çaldılar, birini de başkalarından çaldılar. Allah güzel grafikler var ya.
Ama ben su içeyim. Anne. Anne.
Geri geri olmuyor. Bir dakika dur. Yalnız çok güzel oyun ya. Ben bayılıyorum.
Bu arada hangi dil? Japonca falan herhalde. Hayatımda ilk defa böyle bir dil gördüm. Yüzleri daha iyi. Tamam. Şunun yüzü gözükmüyor falan. Bu arada Mortal Kombat oynarken mouse kullanamıyorsunuz hiçbir şekilde. Şu an mouse oynatıyorum. Bakın hatta tuşlara basıyorum. Olmuyor. Hiçbir şekilde kullandırtmıyor. Sadece klavyeden oynuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Mortal Kombat'ta I tuşuyla vuruyorsunuz. U tuşuyla yakalıyorsunuz. J ile tekme atıp yumruk vurabiliyorsunuz. K ile de bir şeyler yapabiliyorduk. Şu ilk oynadığımız adam şu. Şu. Şurada bir tane var. Şu ilk oynadığımız adam bak. Oyun oynayanlar bilir zaten. Geçemiyoruz ya. Bakın bizimkileri buraya hapsetmişler. Biraz oynamıştım buraya kadar. Bu okçu. Bayağı olmuş bunu oynadık yani. Hadi be, ne zaman çıkacağız? Yok, kırılmıyor. Japonca, Çince bir şeyler yani. Ben videoyu durdurayım en iyisi. Açıldığında geri açarım. Evet, bizimkiler kaçtı. Hele şükür. Hadi bakalım. Devam edelim. Oo, güzel. Evet, devam ediyoruz.
Oo. Dövüş başlasın. Dövüş başlıyor. Hadi bakayım. Ya ça. Ya ça. Biri, ikisi de kılıçlı. Kılıççı. Oo, kılıçlar çekildi. Hadi bakayım. Bence bizimki alır. Aldı da. Evet. Bizimki aldı. Şu an arkadaş oldu herhalde. Şimdi biriyle dövüşeceğiz büyük ihtimal. Aha da dövüş başlıyor. Dövüşeceğiz. Dövüş başlıyor. Başlıyor. Hadi bakalım. SD. Dövüş başlasın. Bir dakika. SDK, SAK, SDJ, SAJ, adı ADL. Abo bu ne güçlü lan. Gel lan kılıçla dövüyor oğlum seni. Oha. Acayip güçlü. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Şeytan çıktı adam. Gel lan buraya. Abo ne yapıyor lan manyağa bak. Cellat falan çağırıyor. Bir dakika. <laughs> Tuşlar öğrenmem lazım. Oo. Lan. Tüh Allah kahretsin öldük. Saj. Oo. Ninja yapıyor lan. Ninja hareketi yapıyor adam. Bırak lan beni. Hayvan. Bu arada klavye sesinden rahatsız olduysanız özür dilerim.
Bırak lan beni. Ulan orada bakacağınıza yardım etsin bize. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Azrail çıktı. Oğlum seni bir tutsam var ya. Anında tuttum. Ha. Hadi. Hadi köyüne, kolunu kırdım. Hadi. Gel lan bir daha tuttum. Hadi. Hadi. Hadi kolunu yine kırdım. Hadi git. Oğlum yardım ediyoruz lan, adamın köpekler götürdü. Uf. Uf. Yine kırdık. Çok iyi ya. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Azrail çağırdı yine. Aa, çok güçlü abi ya. Acayip güçlü. Savaştığın en güçlü boss bu olabilir. Daha savaşta. Bundan pehlivan güreşi de olmaz. Gel gel. Bismillah. Uuu güzel hareket gel. İlk başta da. Ya adam Azrail çağırıyor ya. Oğlum bizim özel gücümüz nasıl kullanıyoruz? Kılıcı her zaman kullanan... Bir dakika. Bakayım şöyle bir. S, D, J. Uuu, D, J güzelmiş lan. Kılıç savuruyorsun. Çok iyiymiş D, J. A, J. Ay tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan bana? Ay omurgamı çatlattı. Kafatasımı kırdı manyak psikopat. Oğlum, ben kendi gücümü nasıl kullanacağım bu arada? Bilenler yazsın lütfen. S, C. Uf, abi adam ağzıma tükürdü lan. Oğlum. Bu nasıl bilmiyorum. Hayırdır? Aa. Uf abi ne alt etti adam, bu ne ya? Bu ne güç ya? Oo, A güzelmiş.
Çok zor abi rakip.
D I'ya basalım bir. Of.
Bakın.
Gel. Gel seni bir tutayım ben bir kavrayayım. Gel kolunu kırayım. Üf, ne güzel kırdım kolunu. Gel bir daha kıracağım. Gel lan. Kolunu kıra kıra öldüreceğim seni. Gel bir daha tuttum. Tuttum. Yine kırdım kolunu. Ağla. Uf, fena yaptı.
Selamünaleyküm.
Gel bir daha kıracağım. Aa yine kırıyorum. Adamın kolunu kırdım. Adamın kaç kere kolunu kırdım ya. Aa bir daha kırdım. Daha bana bulaşmadan önce 8 kere değil 1 milyon kere düşün. Abo. Fena yaptı. Hadi köyüne birader. Köylü köyüne, evli evine. Gel. Gel. Ya ça. Ya ça. Ça.
Ya çiya. Çin ya. Ya bir daha kıracağım kolunu. Abi Azrail çağırma lan, Azrail kötü yapıyor. Gel bir daha kırayım. Gel lan bir daha kıracağım. Adamın 100 kere kolunu kırdım ya. Ya bir daha kıracağım. Uf, bir daha kırdım. Hadi bakayım. Köylü köyüne evli evine. Hadi aslanım. Hadi güzel bakayım. Gel. Oğlum Azrail çağırıp durma ya. Azrail kötü yapıyor. Gel. Uf, havada tekme attı lan hayvan. Bir dakika. SDJ'ye basacağız. Bakalım nasıl bir şey. Hadi bakayım. Güzel. Dur lan. Heh. Saka basak. Uf. Sak çok iyiymiş de ölüyoruz yalnız. Gel lan bir daha kıracağım. Bir daha kırmam. Ha. Bir kere daha kırarsam ölecek. Kırdan bir daha. Öldü. Hadi abim. Hadi köyüne. Haydi. Öldürdüm. Kolunu kıra kıra öldürdüm. Ya. Konjurma. Hiçbir şekilde anlamıyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.